Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte de yarış oynayacağız. Araba yarışı oynayacağız. Ve yeni aldığım arabayla oynayacağım. Bu benim üçüncü video kaydım. <laughs> İki tanesi çekemedim. Nedenini boş verin. Neyse, şimdi oyuna dönelim. Oho, arkadaki arabaya bak. Çok iyi. Arkadaki arabaya şey yapmışlar. Desen yapmışlar. Hayır hayır hayır, ben birinci olacağım. Yok öyle. Yok öyle, ben birinci olacağım. Hoppa. Kara Şimşek. Sen Batman'in arabasısın dostum. Hayır. Lan bas. Bas gaza. Bas gaza. Ya bas gaza. Bas gaza, yürü. Hadi. Hadi kazanırsın hadi. Ha, baş başa mücadele ediyoruz adam. Hayır hayır. Birinci. Fark atıyor bize. Dostum, bu oyunda yenilemem. Hayır. Ciddi ciddi bu oyunda yenilemem. Çok saçma olur. Hadi. Hadi dostum. Kazanırsın. Haydi dostum. Haydi dostum. Haydi Kara Şimşek, sen Batman'in arabasısın. Kendine gel. Senin kazanman gerek. Helal. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.